Şimdi yanımda Türk Halk Müziği yorumcusu sevgili Aysun Kaya var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu geceyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Valla e, her yıl olduğu gibi e, Atilla Kalpakaslı'nın e, güzel gecelerinden bir tanesine tanık oluyoruz. O yüzden e, burada olmanın gururunu da yaşıyorum. Engelliler adına destek amaçlı. İnşallah bundan sonra daha güzel ödül geceleri olacak. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Hava şartlarına rağmen engel tanımayıp geldiniz.
Yani ne olursa olsun böyle gecelerde bulunmak lazım, destek olmak lazım.
Kesinlikle.
Onlar her şeyden daha önce geliyor. O yüzden de e, Anadolu yakasından geldim hatta, Üsküdar'dan. O yüzden hiç dinlemedim. Yavaş yavaş sakin bir şekilde geldim buraya. Güzel, inşallah güzel geçer. İnşallah herkes burada olur. Temennim bu. Biraz önce de zaten konuştuk, e, Nurettin Bey'le falan konuştuk. Hani hava şartları engel olur mu? Hani olmasın. İnsanlar olsun burada, herkes olsun, desteğini versin. İnşallah güzel olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.